Kendinizi tanıtma. Orta seviye. Bu orta seviye konuşma pratiğine hoş geldiniz. Bu etkinlikte ilk kez tanışan iki kişi arasındaki doğal bir konuşmayı takip edeceksiniz. Kendinizi tanıtmak, sorular sormak ve kibarca yanıt vermek gibi günlük konuşmalar için temel becerileri pratik yapmanın harika bir yolu. Hadi başlayalım. İşte konuşmada karşınıza çıkacak bazı faydalı kelimeler ve ifadeler. Bunları anlamak, takip etmenize ve daha kolay katılmanıza yardımcı olacak. Sadece bu kısmı dinle.
Nice to meet you.
İlk kez biriyle tanışırken kullanılan nazik bir ifade.
New.
Yeni gelen veya başlayan.
Moved.
Yaşadığı yeri değiştirdi.
City.
Büyük ve kalabalık bir kentsel alan.
Originally.
Başlangıçtan itibaren, en başından.
From.
Bir kişinin kökenini belirtmek için kullanılır.
Living.
Bir yerde ikamet etmek veya kalmak.
Do you like it?
Bir şeyden hoşlanıp hoşlanmadığını veya bir şeyle mutlu olup olmadığını soran bir soru.
Friendly.
Nazik, hoş ve konuşması kolay. Şimdi, az önce gözden geçirdiğimiz kelime dağarcığının telaffuzunu çalışmaya odaklanalım. Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
Nice to meet you. Nice to meet you. New. New. Moved. Moved. City. City. Originally. Originally. From. From. Living. Living. Do you like it? Do you like it? Friendly. Friendly.
James ve Anna ilk kez tanışırlar. Kendilerini tanıtırlar, nereden geldiklerini konuşurlar ve şehir hakkındaki ilk izlenimlerini paylaşırlar. Bu diyalog, yeni biriyle tanışırken kibar selamlaşmalar, küçük sohbetler ve temel sorular sorma pratiği yapmak için mükemmeldir.
Hello, I'm James. It's nice to meet you.
Hi, James. I'm Anna. Nice to meet you too.
Are you new here?
Yes, I just moved to the city last week.
Oh, welcome. Where are you from originally?
I'm from Germany. What about you?
I'm from Australia, but I've been living here for 3 years.
That's great. Do you like it here?
Yes, I do. It's a friendly city.
Daha sonra yakın zamanda dinlediğimiz cümleleri sözlü olarak ifade etme pratiği yapacağız. Akıcılığımızı artıracağız. Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın. Buraya yeni mi geldin?
Are you new here? Are you new here?
Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
Are you new here? Are you new here?
Bir şeyi tekrarladığında onu her zaman yüksek sesle söylemelisin. Eğer onu içinden söylersen faydası olmaz. Gerekirse durakla veya dur. Sonra oynat. Ders bitene kadar asla geri dönme. Avustralya'dan geliyorum.
I'm from Australia. I'm from Australia.
Ama burada 3 yıldır yaşıyorum.
But I've been living here for 3 years. But I've been living here for 3 years.
Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
I'm from Australia, but I've been living here for 3 years. I'm from Australia, but I've been living here for 3 years.
İşte nasıl denir? Kabul ediyorum.
I do. I do.
Bu, dost canlısı bir şehir.
It's a friendly city. It's a friendly city.
Dikkatlice dinle ve yüksek sesle tekrar et.
Yes, I do. It's a friendly city.
Yes, I do. It's a friendly city.
Ben Almanya'danım.
I'm from Germany. I'm from Germany.
Sen ne dersin?
What about you? What about you?
Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
I'm from Germany. What about you? I'm from Germany. What about you?
Sadece hızlı bir hatırlatma. Eğer bu konuşma pratiği dersinden keyif alıyorsanız, lütfen beğen butonuna basın. Bu, kanalımıza büyük destek oluyor. Ayrıca, güven ve akıcılığınızı artırmaya yönelik tüm yaklaşan pratik seanslarımızdan haberdar olmak için abone olmayı düşünün. Şimdi pratik yapmaya geri dönelim. İşte merhaba demenin yolu.
Hello. Hello.
Benim adım James.
I'm James. I'm James.
Tanıştığımıza memnun oldum.
It's nice to meet you. It's nice to meet you.
Dikkatlice dinle ve yüksek sesle tekrar et.
Hello, I'm James. It's nice to meet you. Hello, I'm James. It's nice to meet you.
Bu harika.
That's great. That's great.
Burası hoşuna gidiyor mu?
Do you like it here? Do you like it here?
Dikkatlice dinle ve yüksek sesle tekrar et.
That's great. Do you like it here? That's great. Do you like it here?
Merhaba James.
Hi, James. Hi, James.
Ben Anna'yım.
I'm Anna. I'm Anna.
Ben de tanıştığımıza memnun oldum.
Nice to meet you too. Nice to meet you too.
Dikkatlice dinle ve yüksek sesle tekrar et.
Hi, James. I'm Anna. Nice to meet you too.
Hi, James. I'm Anna. Nice to meet you too.
İşte evet demenin yolu.
Yes. Yes.
Geçen hafta şehre taşındım.
I just moved to the city last week. I just moved to the city last week.
Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
Yes, I just moved to the city last week. Yes, I just moved to the city last week.
İşte hoş geldiniz demenin yolu.
Welcome. Welcome.
Aslen nerelisin?
Where are you from originally? Where are you from originally?
Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın.
Oh, welcome. Where are you from originally? Oh, welcome. Where are you from originally?
Şimdi konuşmayı rol bazlı pratik yaparak canlandıralım. Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrarlayın. Merhaba, ben James. Tanıştığımıza memnun oldum.
Hello, I'm James. It's nice to meet you. Hello, I'm James. It's nice to meet you.
Merhaba James. Ben Anna. Seninle tanıştığım için memnun oldum.
Hi, James. I'm Anna. Nice to meet you too. Hi, James. I'm Anna. Nice to meet you too.
James, Anna'ya yeni mi olduğunu sorarak ilgisini gösterir. Şimdi sen dene. Anna'ya sor, buraya yeni mi geldin?
Are you new here? Are you new here?
Evet, geçen hafta şehre taşındım.
Yes, I just moved to the city last week. Yes, I just moved to the city last week.
James, Anna'ya sıcak bir karşılama yapıyor ve ona aslen nereli olduğunu sorarak devam ediyor. Şimdi sen dene. Anna'ya şöyle de. Oh, hoş geldin. Aslen nerelisin?
Oh, welcome. Where are you from originally? Oh, welcome. Where are you from originally?
Anna, James'in sorusunu yanıtlar ve sonra nazikçe aynısını ona sorar. Şimdi sen dene. James'e şöyle de: Ben Almanya'danım. Ya sen?
I'm from Germany. What about you? I'm from Germany. What about you?
Anna'ya şunu söyle: Avustralya'danım ama burada 3 yıldır yaşıyorum.
I'm from Australia, but I've been living here for 3 years. I'm from Australia, but I've been living here for 3 years.
Anna olumlu tepki verir ve James'e şehri nasıl bulduğunu sorar. Şimdi sen dene. James'e sor: Bu harika, burayı sevdin mi?
That's great. Do you like it here? That's great. Do you like it here?
James olumlu bir görüşle yanıt verir ve şehrin dostça atmosferini över. Şimdi sen dene. Anna'ya şöyle de: Evet öyle. Dostça bir şehir.
Yes, I do. It's a friendly city. Yes, I do. It's a friendly city.
Şimdi konuşma becerilerimizi sınamak için öğrendiğimiz cümleleri tekrarlayarak pratik yapalım. Dikkatlice dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Buraya yeni mi geldin?
Are you new here? Are you new here?
Avustralya'dan geldim demeye çalış.
I'm from Australia. I'm from Australia.
Ama burada 3 yıldır yaşıyorum.
But I've been living here for 3 years. But I've been living here for 3 years.
Denemek için hoş geldiniz deyin.
Welcome. Welcome.
Aslen nerelisin?
Where are you from originally? Where are you from originally?
Geçen hafta şehre taşındım.
I just moved to the city last week. I just moved to the city last week.
Denemek için söyle, bu harika.
That's great. That's great.
Burada hoşuna gidiyor mu?
Do you like it here? Do you like it here?
Denemek için söyle, kabul ediyorum.
I do. I do.
Dostça bir şehir demeye çalış.
It's a friendly city. It's a friendly city.
Ben Almanya'danım demeye çalış.
I'm from Germany. I'm from Germany.
Sen ne dersin?
What about you? What about you?
Denemek için söyle, ben James.
I'm James. I'm James.
Tanıştığımıza memnun oldum demeyi dene.
It's nice to meet you. It's nice to meet you.
Merhaba James demeye çalış.
Hi, James. Hi, James.
Ben Anna'yım demeye çalış.
I'm Anna. I'm Anna.
Ben de seninle tanıştığıma memnun oldum demeye çalış.
Nice to meet you too. Nice to meet you too.
Bugün konuşma becerilerinizi bizimle pratik yapmak için çok teşekkürler. Eğer bu konuşma pratiği dersinden keyif aldıysanız ve faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basın. Bu gerçekten kanalımızın büyümesine yardımcı oluyor. Ve gelecek pratik oturumlarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bu oturumlar güveninizi ve akıcılığınızı artırmak için tasarlandı. Bir sonraki sefere kadar pratik yapmaya, gelişmeye devam edin. Yakında görüşmek üzere.